Ayaz Müzik olarak hazırladığımız kısa ve uzun sap bağlama metot kitaplarımız çıktı. Bu ve kanalımızda yer alan tüm bağlama eğitim videolarının notalarına kitaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Detaylı bilgiler açıklama bölümünde yer alıyor. Unutmayalım ki hedefi olmayan gemiye hiçbir rüzgar yardım edemez. Aslında bu videoyu 4 Ocak'ta, yani Muzaffer Sarısözen'in ölüm yıl dönümünde yayınlayacaktık ama birkaç gün aradan geçsin istedik. Çünkü o gün kısa sap bağlama versiyonunu yayınladık. Aşan Bilir Karlı Dağın Ardını adlı bu güzel türkünün. Evet, Muzaffer Sarısözen'in ölüm yıl dönümüne istinaden yine bir videoda buluşmuş olduk. O ve onun gibi büyük üstadlarımızı saygı, sevgi, rahmetle anıyor, yad ediyoruz. Bu videomuzda onun derlemiş olduğu bu güzel türküyü, düzenlemiş olduğu, notaya almış olduğu bu güzel türküyü sizlerle paylaşalım istedik. Bu arada Hüseyin Turan abimizin albümünde yer aldığı gibi ben notaya aldım. Yorum çok hoşuma gitti çünkü sizler de çalın istedim açıkçası. En az iki ölçü, en az ikişer kez olacak şekilde okuyorum. Sonra da çalma tekniğini sizlere aktarıyorum. Türkünün usulü normalde 2-4 ama gerçekten kendisi 4 dörtlüktür arkadaşlar. 10 numara hem sözler hem de melodik yapıda olsun çok güzel bir türküdür. Fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, la, fa, sol, mi, fa, mi, sol, fa, fa, sol, mi, fa, re. Tekrar alıyorum. Fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, la, fa, sol, mi, fa, mi, sol, fa, fa, sol, mi, fa, re. Birinci parmak 12. perde fa diyez 3'te. Bir tane aşağı doğru mızrap vuruyorsunuz. O 16'lıktır. Hemen sonrasında ikinci parmak 14 sole geliyor. Yalnız fa diyez 3'ü basılı olduğu yerden çekmiyorsunuz, kaldırmıyorsunuz. Şimdi fa 16'lıktı. İki tane sol fa 32'lik notası geliyor. Solü yukarı vur, fa'yı çek. Notaları mutlaka edinin. Edinenler de varsa görecek. Orada bir ters V var. Çekme işareti. Yani fa, sol, fa. Bakın sol yukarı vurup bir mızrapla fa'yı çekerek çekme tekniğiyle alıyorum. Fa, sol, fa. Sol fa'yı bir kalıp sayıp tam 3 kez yapacağım. Ama tabii ki de sol mızraplarının yönleri değişik olacak. İlki yukarı çekiyordunuz. Sonrası aşağı çekiyorsunuz. Sonrası da yukarı yine çekiyorsunuz. Yani fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa.
Fa, sol, pardon. Fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa. Fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa. Bunu yaptıktan sonra serçe parmakla 14 la'ya iniyorsunuz. 3 tane 16'lık yapacağız. La, fa, tekrar fa, sonra ikinci parmakla sol. La, fa, sol, mi, fa. Bakın burada bildiğimiz o mi'ye 10. perdeye birinci parmakla dönüyoruz. Yukarı doğru bir mi vurup fa diyez 3'e çarpma yapıyoruz. La, fa, sol, mi, fa. Toparlayalım. Fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, la, fa, sol, mi, fa. Bir daha. Fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, la, fa, sol, mi, fa. Hemen ardından da yine mi'deyiz. O yüzden mi'yi çekmiyoruz. Sadece fa'yı çektik. Aşağı doğru mi'yi vurup 14 sole çarpıyoruz parmağı. Bakın. Bir mızrapta. Bu çarpmaları çekmeleri neden alıyoruz? Her zaman mızrap vurursak o estantaneyi, o güzelliği yakalayamayız. Artı o mızrabı da mızrap da geç kalmış olur. Türkünün formu da, yani melodinin formu da bozulmuş olur. Mi sol diyorsunuz. Mi vurup sol çarptınız. Tekrar fa diyez 3. Fa, fa, 1 8 1 16. Mi sol fa, fa sol mi fa. İkinci ölçünün sonundaki fa, tek bir tane fa natürel. Genelde böyle gidecek zaten. Mi sol fa. Pardon özür dilerim. Mi sol fa, fa sol mi fa re. İki ölçüyü toparlayalım. Fa sol fa sol fa sol fa la fa sol mi fa mi sol fa fa sol mi fa natürel re. Şimdi devam ediyoruz okumaya. Re sol fa sol fa sol la sol fa sol mi fa mi sol fa fa sol mi fa re fa. Bir daha. Re sol fa sol fa sol la sol fa sol mi fa mi sol fa fa sol mi fa re fa. Evet. Şimdi re'de kalmıştık zaten. Tekrar bir re'ye vuruyoruz aşağı doğru. Sonra bir ve ikinci parmağımızı yine başrolde fa diyez 3 ve sol olacak şekilde getiriyoruz. Aynı anda kapatacağız çünkü re sol fa sol fa. Bakın baştaki usul gibi fa sol fa sol fa sol fa demiştik ya, şimdi fa değil de re ile başlıyor. Re sol fa sol fa sol. Yalnız 3 değil de 2 kalıp halinde alıyorsunuz. Sonda da bir tane sol yukarı doğru bırakıyorsunuz. Re sol fa sol fa sol. Hemen ardından da noktalı la geliyor 16'lık olarak.
Şimdi arkadaşlar burası biraz kritik. La, sol, fa, sol, mi, fa, mi, sol. 7 tane 32'lik peş peşe geliyor. O yüzden dikkat edeceğiz. Bu da bir de çarpmalar çekmeler var arada, sıkıntı hepten. Şimdi la diyorum serçe parmağıyla. Noktalı 16'lık. La dedikten sonra yukarı sol, aşağı fa vuruyorum. La, sol, fa. La, sol, fa. Yukarı aşağı vuralım ki yönler şaşmasın, çarpma çekme şaşmasın. Hemen ardından solü çarpıyorum. Bakın. La, sol, fa, sol. Solde mızrap yok. La, sol, fa, sol. Çarpıyorum solü. Hemen ardından da arkadaşlar mi geliyor. Mi'yi geri atlıyorum ve fa çarpıyorum. Mi, fa, mi yukarı, mi, fa. Solü de çarpıyorum. La, sol, fa, sol, mi, fa. Bakın la, sol, fa çarp, mi, fa çarp. La, sol, fa, sol çarp, mi çarp. Evet. Toparlayalım burayı da bir. Re, sol, fa, sol, fa, sol, la, sol, fa, sol, mi, fa. Hemen ardından mi, sol, fa, fa, sol, mi, fa, re. Yaptığımız bölüm vardı ya, aynısı bakın. Sadece ufak bir değişiklik var sonda. Mi deyip sole çarpıyorsunuz. Fa, fa, sol, mi, fa. Hani natürele dönün demiştim ya. Natürele dönüyorsunuz ama re gelmiyor orada. Sol, mi, fa, re, fa geliyor. Yani tek bir 16'lık re değil de iki tane 32'lik re fa notası alıyoruz. Re diyoruz. Hemen ardından dördüncü parmakla 11. perdeye çarpıyoruz. Re, fa, mi, sol, fa, fa, sol, mi, fa, re, fa. Buna dikkat edelim. Evet, son iki ölçüyü de toparlayalım. Re, sol, fa, sol, fa, sol, la, sol, fa, sol, mi, fa, mi, sol, fa, fa, sol, mi, fa, re, fa, re, fa çarpmalı. Şimdi devam ediyoruz. İkinci portaya geçelim. Re, sol, mi, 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 re, mi, do, re, do, mi, re, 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 do, re, si, re, s. Buraya kadar gelelim, kalalım. Re, sol, mi, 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 re, mi, do, re, do, mi, re, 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 do, re, si, re diyoruz. Şimdi re'de kalmıştık.
Re, fa, daha doğrusu burada kalmıştık. Şimdi re'ye geliyoruz. Re, sol. Burada arkadaşlar re dedikten sonra 14. perde sole çarpma yapacağız. Re aşağı, solü çarp. Re, sol. Buna dikkat edelim. Serçe parmakla nokta atışı adrese teslim olacak. Re, sol diyoruz. Hemen ardından yukarı aşağı yukarı mi geliyor. Re, sol, mi, mi, mi. Re, sol, mi. Re, sol 2.32'lik olduğu için bir anda mi'ye gelmemiz lazım. Re, sol, mi, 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 re, mi, do, re. Re, sol, mi, mi, mi dedikten sonra mi, re, mi, 1, 1, 3. Hemen ardından da mi, re, mi deyip do, re. 1 ve 3 ile do, re 32'lik. Do, re. Hemen ardından da do, mi. Bakın bir do, re, bir do, mi geliyor. Do, re, do, mi. 4 32'lik dikkat edelim. Do, re, do, mi. Adrese teslim gidecek parmaklar. Do, re, do, mi. Yani başta çaldığım gibi değil. Yanlış basmayacak. Do, re, do, mi, re. Bakın. Do, re, do, mi, re, re. Do, re, do, mi, re, re. Do, re, do, mi, re, re. Hemen ardından da şu geliyor. Re, re, do, re, si, re. Re, re, do, re, si, re. 2.32'lik, 2.16'lık, 2.32'lik. Şimdi burada re, re yaparken arkadaşlar Re'nin ilk Re'nin tepesinde aşağı doğru mızrap var. Notalar edinenler görecek. Sonra ters V var, altında 2 yazıyor. Yani diyor ki çarpma, çekme bir arada olacak burada. Yani birden fazla işlem yapmanız lazım. Kısacası Re'ye parmağınızı basıyorsunuz. Burada üçüncü parmağınızı mi'ye çarpıyorsunuz. Re'ye vurdum, 3'ü çarptın. Sonra tekrar yukarı doğru Re'ye vurup 3'ü çarpıyorsun. Re, mi, re, mi, do. Re, mi, re, mi, do. Tabi biraz hızlı olacak. Re, mi, re, mi, do. Re, mi, re, mi, do. Re, si, re. Ama normalde re, re, do, si, re. Re, re, do, si. Re, re, do, re, si, re. Re, re, do, re, si, re geliyor. Re, mi, re, mi, do, re, si, re. Baş parmakla si'yi üst telden alıyoruz. Re, mi, re, mi, do, re, si, re, si, re. 5. perde si bemol 2'den si, re. Şimdi bu iki ölçüyü de toparlayalım. Re, sol, mi, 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 re, mi, do, re, do, mi, re, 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 do, re, si, re.
Hemen ardından si, re, do, re, do, re, do, re, si, do, la. Hemen devam ediyoruz. Re, do, re, do, re, mi, do, re, si, re. Si, re, do, re, do, re, do, re, si, do, la, re, do, re, do, re, mi, do, re, si, re geliyor. Yine baş parmakla üst telden alıyorum si bemol 2'yi. Si, re, do, re, do, re. Bakın bunların altısı da 32'liktir. Si, re, do, re, do, re. Si, re, do, re, do, re. Aşağı yukarı mızraplarla. Si, re, do, re, do, re. Si, re, do, re, do, re, do. Sonda da bir 16'lık do var. Re, si, do, la. Si'yi üst telden almıştık ya, bir dahakinde de buradan alıyoruz. Si, re, do, re, do, re, do, re, si, do, la. Normali de bu. Si, re, do, re, do, re, do, re, si, do, la. Hemen ardından 1 ve 3. parmakla re'ye aynı anda basıyorum. Noktalı 16'lık re geliyor. Sonra 32'lik bir do geliyor. Re, do. O 32'lik do'yu çekerek alıyorsunuz. Re, do, re, do, re, do, re. Hemen ardından da re, do, re. 2 32 1 16'lık. Bakın re vurup do'yu çekip sonra tekrar yukarı re. İlkinde re, do, vur çek. Sonra re, do, vur çek. Tekrar vur. Re, do, re, do, re. Mi, do, re, si, re. Mi, do, re, si, re. Evet. Şimdi bu porteyi de bir toparlayalım sizler için baştan. Re, sol, mi, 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 re, mi, do, re, do, mi, re, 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 do, re, si, re, si, re, do, re, do, re, do, re, si, do, la, re, do, re, do, re, mi, do, re, si, re. <clears throat> Çok pardon. Devam ediyoruz. Biraz uzun okuyacağız. Büyük dilimler halinde okuyacağız bu sefer. Si, re, do, do, re, si, do, la, re, do, re, do, re, do, re, mi, do, re, si, re, si, re, do, do, re, si, do, la, si. 3 ölçü okuduk. Bir daha. Si, re, do, do, re, si, do, la, re, do, re, do, re, do, re, mi, do, re, si, re, si, re, do, do, re, si, do, la, si. Şimdi burada ne yapıyoruz? Üst baş parmakla yine si diyeceğiz. Si, re, do, do, re, si, do, la. Sonra geri bu si'ye döneceğiz. Hemen ardından kritik bir bölme geliyor. Re, do, re, do, re, do. Bakın burada re, do, re, do, re, do. Aynı şunu yapmıştık ya. Sol, fa, sol, fa, sol, fa. Üç kez burada da re, do, re, do, re, do.
Re, do, re, do, re, do, re. Re, do, re, do, re, do, re. Sonunda da bir 16'lık re ekleyeceğiz. Aynı anda parmakların kapandığına dikkat ediyorsunuz. Do'ları çekiyorsunuz. Re'lerde mızrap var. Re, do, re, do, re, do, re, mi, do, re, si, re. Yine döndüm üst tele. Mi, do, re. Burada noktalı 16'lık 32'lik geliyor. Atak var. Mi, do, re, si, re. Mi, do, re, si, re. Si, re, do, do, re, si, do, la, si. La vur, si çarp. Mi, do, re, si, re, si, re, do, do, re, si, do, la, si. Şimdi baştan gelirsek. Üst telde baş parmakla. Si, re, do, do, re, si, do, la, re, do, re, do, re, do, re. Mi, do, re, si, re, si, re, do, do, re, si, do, la, si. Okuyorum. La, do, si, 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 la, si, sol, la, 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 la. Re, re, do, do, si, si, la, la, sol, la, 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 la. Re, do, re, si, la, si, sol, la, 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 la. Bol bol kararlar var. Evet, üst teldeyim. Ne almışız burada? Aa, çok özür dilerim. La, si yaptıktan sonra la, do, si. Şimdi burada la vuruyorum. Bu sefer do'yu çarpıyorum. Bakın. Sadece do çarpma. La, do, si'ler yukarı. Si, la, si, sol üst boş. Hemen karara bağla. La, do, si, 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 la, si, sol, la, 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 la. Rem, re, do, rem, rem, do, rem, rem, do yapmıştık yani. Aynısı. Re, re, do, do, si, rem, rem, do, do, si, si, la, la, sol, la. Bakın. Re, mi, re, mi, do. Ağırlaştırılmışı bu. Re, mi, re, do, do, si, si, la, si, sol, la, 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 la. Re, do, re, si, la, si, sol, la, la. Evet. Saz bölümünü bitirdik. Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. Saz bölümünde normalde röpriz tekrar yok ama ben bilerek iki kez saz bölümünü ağır ağır tekrar edeceğim. Taşları bir toparlayacağız, yerine koyacağız. Şan bölümünü de direkt okuyacağım, çalacağım. Çok bir zorluğu yok çünkü oranın arkadaşlar. Orayı size de bırakabiliriz. Hadi en baştan ağır ağır.
Fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, la, fa, sol, mi, fa, mi, sol, fa, fa, sol, mi, fa, re, re, sol, fa, sol, fa, sol, la, sol, fa, sol, mi, fa, mi, sol, fa, fa, sol, mi, fa, re, fa, re, sol, mi, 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 re, mi, do, re, do, mi, re, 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 do, re, si, re, si, re, do, re, do, re, do, re, si, do, la, re, do, re, do, re, mi, do, re, si, re, si, re, do, do, re, si, do, la, re, do, re, do, re, do, re, mi, do, re, si, re, si, re, do, do, re, si, do, la, si, la, do, si, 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 la, si, sol, la. La. Dikkat edin. Re, re, do, do, si, si, la, la, sol, la, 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 re, do, re, si. Şimdi ben baştan bir daha geliyorum ağır ağır. Fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, la, fa, sol, mi, fa, mi, sol, fa, fa, sol, mi, fa, re, re, sol, fa, sol, fa, sol, la, sol, fa, sol, mi, fa, mi, sol, fa, fa, sol, mi, fa, re, re, sol, mi, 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 re, mi, do, re, do, mi, re, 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 do, re, si, re, si, re, do, re, do, re, do, re, si, do, la, re, do, re, do, re, mi, do, re, si, re, si, re, do, do, re, si, do, la, re, do, re, do, re, do, re, mi, do, re, si, re, si, re, do, do, re, si, do, la, si, la, do, si, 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 la, si, sol, la. Evet. Re, re, do, re, re, do, do, si, si, la, la, sol, la. Re, do, re, si, la, si, sol, la. Evet, saz bölümü bitti. Şimdi şan bölümüne gelelim. Şimdi burada re alıyoruz ilk etapta. Birinci parmakla tabii ki de buradan. Re, sol derken solü 2 ile, Fa'yı 1 ile, la'yı yine 4 ile. En başta saz bölümünün başında yaptığımız gibi. Re, sol, sol, la, fa, sol, mi, fa, fa, sol, mi, fa. İkinci ölçü sonlarında tek bir tane fa var. Onlar natürele düşüyor. Fa, re. Hemen devam ediyor. Yine ikinci parmakla. Sol, sol, la, fa, sol, mi, fa, fa, <clears throat> fa, mi, fa. Yine natürel. Re, re, sol, sol devam ediyor. La, fa, sol, mi, fa, fa, sol, mi, fa, re, sol, sol, la, fa, sol, mi, fa, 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 mi, fa, re, sol, sol, la, fa, sol, mi, fa, fa, sol, mi, fa, re, re, mi, mi, re, mi, do, do, re, re, do, re, si, si, do, do, si, do, la, re, re, mi, do, re, si, si, do, do, re, si, la, re, re, mi, do, re, si, si, do, do, re, si, la, es, si, do, re, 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 si, do, do, si, do, si, re, si, si, la, do, la, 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 do, do, si, re, si, si, la, si, si, do, si, do, la, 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 do, si, do, la, la. Şan bölümü de bu şekilde geliyor arkadaşlar. Umarım bazı teknikleri size aktarmada böyle etkili oluyorumdur. Çünkü arada dilim sürçüyor, arada dalıyorum, arada farklı bir şey geliyor aklıma. Bazen de hatta daha doğrusu çoğu zaman da yanlış mı söyledim, yanlış mı çaldım, yanlış mı aktardım derdine girdiğim için çok yanlış yapıyorum. Kusurumuz tabii ki de var. Onlar affola arkadaşlar. Evet, bu eserimiz de hayırlı uğurlu olsun. Büyük ustaları da tekrardan saygı sevgiyle anıyor, yad ediyoruz. Görüşmek dileğiyle. Ekranda duran bağlantılara tıklayarak diğer bağlama eğitim videolarımıza erişebilir ve ortadaki bağlantıdan da kanalımıza abone olabilirsiniz.